Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Bandicam'i nasıl tam sürüm yapacağımızı göreceğiz. Hemen Yandex'e giriyoruz. Sağlam indirden, ya ben bunun linkini atacağım aşağıda. Alternatif indirde ilki buna basıyoruz. Download'a basarak indiriyoruz. Ben de var arkadaşlar, hiç uğraşmak istemiyorum. Hemen indirilenler. Bu arkadaşlar Internet Explorer dosyası olarak inecek birkaç kişi de. Bunu WinRAR ile birlikte açacağız. Bandicam'den Setup Exe www.saglamindir.net yazacağız arkadaşlar. Tamam diyeceğiz. Bu hemen kurulumunu yapacak. Siz buna evet deyin falan, her şeyini kurun arkadaşlar. Ya ok deyip böyle ilerleyin. Benim videom fail olur. Onu yapamam. www.saglamindir.net. Aynısı patch exe dosyasını yapıyoruz aynısını. Buna tamam diyeceğiz. Bir şey göstermem lazım. Şimdi buraya Bandicam'i bulacağız hemen. Burada nerededir? Masaüstü, bu bilgisayar. Yerel disk C'de arkadaşlar program dosyaları var. 86. Bandicam buradadır. Buna tamam diyeceğiz. Yine videom bunu yani yaparsam fail olur. Crack Bandicam diyoruz. Sonra da Register Bandicam diyoruz. Ve Bandicam tam sürüme ulaşıyor böylece. Hemen şunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Bandicam'e giriyoruz. Şurada var zaten. Bandicam'de işte şu ayarları yapacaksınız. Video ayarlar diyeceğiz. Ses. Muhtemelen şu sizde kapalı olacak arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Ben böyle yaptım. Yani siz farklı ayarlar yapabilirsiniz isterseniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda size Windows 8 bilgisayarları nasıl daha güçlü hale getirebileceğimizi göstereceğim. İyi günler.